Taktik bunlar da işe yaramadı dayı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Sen öyle deyince ben de troll yapacağız sandım cidden.
Hayır ya.
Şu kanka elli Astra ya. Ona ona on etap atsam. Çok iyi. Bak oy. Beni de vur oğlum.
Senin kafanı sikeyim.
Zaten. Kaç istersen. Sağda biliyorsun. Çok iyi bu arada.
Düştüm sevgi oduna, aşık oldum bir kıza, onun adı Gülşada, vardım Türkmen toy.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Fake al diyordu.
Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Salak.
Tarıyor yani.
Kontroller, eylem, şunu. Ekipman. Kapalı.
Şey diyeceğim. seksen beş buraya.
Potter'ımı kırmışlar kanka ya. Potter'ımı. Harry Potter'ımı kırdılar.
Görüş kısıtlanıyor.
elli chamber.
Oğlum şansa bak.
Silah
Onun içine
Acıdı mı?
Kanka yukarıda baksana kanka ya.
Bakıyorum da gözükmüyor ki
Ben Astra'ya rushlıyorum. Adam beni yukarıdan vuruyor.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Bros never fake bro. Bros never fake.
E, e, zort.
Doğru ya.
Kimin presi ya?
Aa kill aldım lan.
Bir düşman
Oğlum milletin rızkını niye çalıyorsun?
Abi abi abi. Ne oldu lan? Mevzu var. Bir kişi beş kişiye dövüyor.
Onunu sikeyim. Kafaya geçirdiler beni. Vur.
Spike B'de.
B K'ya kadar aşağı niye atladın direkt?
Kalan son oyuncu.
Base'lerinde pusuyorlar ya.
Zıplayalım.
Ben başkası kuruyor çünkü.
Spike yerleştirildi.
Side var, vursana onu.
Hadi hadi hadi.
Ben.
Vurdun. Helal lan sana. Koş koş koş. B A side A side koş koş koş.
B diyecektin değil mi? Ben de hep karıştırıyorum.
Burası B'ye benziyor ama.
Evet evet. Yani bildiğin B şekli.
O zaman ben bir daha pik atayım mı?
Atma.
Canım çekiyor kanka, dayanamıyorum.
Madem oynamak istiyorsun.
Siksen piklemem ki. Ama bu body vurdum.
Never gonna give you up. Never gonna give you up. Never gonna not hurt you up. Never gonna let you now. And roll and roll and, and hurt you.
Onu
Kanka ama kanka ama ya kanka.
Yanımdan geçti biliyor musun? Karbon yiyorduk. Kanını gördüm. Ona bak ya. Onu sikeyim.
N T. Bravo.
Ben vuracaktım. Seyircinin operatör
Orada olacağım, ultim gelecek çünkü.
Ama gözükme gözükme gözükme.
<laughs>
Ya.
Ah be.
Bela olarak geçti bu arada. Bela yani.
Geçti, geçti.
Bela.
Evet.
Oğlum ben ne
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.